Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı olacak kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tamamlanmayı başarmış sevilen dizimizi başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri topladım arkadaşlarım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız yeni yepyeni videoları sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi çavarsınız değerli izleyicilerim. İçer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İş varsınız arkadaşlar.